Neredeyse uyuyacak. Meleğim. Kızım senin kemanını dinleyerek uyuyacak. Adada geceleri bu kemanı dinlemek için penceremi açar beklerdim. Bazı geceler sen çalmaya başlamadan öylece uyuyakalırdım. Yatağına götüreyim. İyi geceler bebeğim.
Hadi çıkalım. Biraz daha şarap.
Yok, yeter bana bu kadar.
Bırak şimdi. Gel oturalım. Üşüyor musun?
Yok.
Tuhaf. Senden ayrıyken konuşacak, anlatacak bir sürü şey vardı kafamda. Ama şimdi hiçbiri yok aklımda. Sanki hiç ayrı kalmamışız gibi. Başından beri hep birlikteymişiz gibi geliyor bana. Halbuki neler yaşandı o arada. Ne acılar çektik. Keşke en başından bilebilseydik şu anların kıymetini.
O zaman öncelikler başkaydı.
Saçmalıyorsun. O sümüklü kız için mi Cavidan'dan vazgeçeceksin?
Mecburum.
Aşığım deme sakın, çok gülerim.
Tabii ki değil. Ama yazık günah. Yetim kız. Büyük bir hata yaptım. Belki benim sonum olacak ama sonucuna katlanacağım.
Senin ağzından duyduğum sözler çok acıydı.
O günleri hatırlamak bile istemiyorum. Sana olan aşkımı itiraf edemeyecek kadar zavallı bir adamdım ben.
Aşk mı?
Evet. Sen benim hayatıma giren en güzel şeysin.
Gel.
Efendim, avukat Nihat Bey arıyor. Görüşecek misiniz?
Ver.
Buyurun.
Efendim Nihat Bey. İyi akşamlar. Evet. Öyle mi? Çok iyi. Tamam. Anladım. Teşekkür ederim.
Seni sevdiğimi kendime bile itiraf edemiyordum o zamanlar. Bana sen sevmeyi bilmiyorsun dediğinde içim haykırıyordu seni seviyorum diye. Gururumuz en büyük düşmanımızdı. O kadar yanlış yaptık ki. Sen de ben de. Birbirimizi severken hep başkalarının yanında olduk. Her şeye rağmen kararımı verdim geldim. Çok geç dedim bana. Ben evli bir kadınım artık. Dün Kemal Bey'le evlendim. Sözlerinle kurşunlandım ben o gün. O kapıdan nasıl döndüm? Günlerce o lafları düşündüm. Dün Kemal Bey'le evlendim. Zaman da bize oyun oynadı. Bir gün önce karşına çıkmadığım için, seni o masadan tutup kaldırmadığım için kızdım kendime.
Cemil'le evlendiğin gün masanın karşısındaydım. O zaman da bunun senin kararın olmasını bekledim. Sana ilk kez bütün gerçeği, aşkımı söylemiştim. Diz çöktüm, İtiraf ettim, inanmadın bana. Gözlerimin içine baka baka evet dedin Cemil'e. Onun karısı oldun.
Ben Cemil'in karısı olmadım. Ne Kemal Bey'in ne de Cemil'in karısı oldum ben. Cemil'le bir anlaşma yaptık. Bana elini sürmedi. Başka türlü olamazdı. Asla. Ben seni seviyordum. Cemil bana söz verdi. Son güne kadar da sözünü tuttu.
Sen benim kınalı yapıncağım mısın hala? Sen ne büyük bir hediyesin bana. Lamia. Canım.
Kağıt üstünde de olsa ikimiz de evliyiz hala.
Merak etme. Cemil sözünü tuttu madem, ben de tutacağım.